Canım. Merhaba. Ateş.
iki bin göl. O ne lan?
iki bin. Vay, bu yeni.
iki bin göl ne demek oluyor? Ha, iki tane bin göl.
Ha?
iki bin göl.
Bingöl, Bingöl.
Yoksa, Yoksa iki, iki bin mi?
Bin de çarp iki bin.
iki bin.
iki bin göl.
Bingöl.
Bingöl.
Tamam.
Hı.
O
Me, I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm
Lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire.
Serserinin cezası budur işte. Kal orada bir hafta da aklın başına gelsin.
Benim için sorun yok komutanım. Ama düşünün. Ya ben içeride özgürsem de siz dışarıda kilitliyseniz?
Game not over.